Yaşadığım bir örneği sizlerle paylaşayım. Çok canlı, hepimizin de böyle hayatına rehber olması gereken bir örnek. Çünkü hayat uzun, yaşadıklarımızın hayatın akışı içerisinde nasıl bir meyveye dönüşeceğini bilemiyoruz. Bundan önce çalıştığım şehirdeydi. Öğlen namazını kıldık bulunduğumuz ortamda. Ben namaz kıldırdığımda adetimdir. Döndüğümde şöyle cemaati bir yoklarım. Yeni gelen biri varsa görmediğim, çıkmaya yakın bir işaret ederim ki bekle bir tanışalım. Nereden geliyorsun, ne diyorsun? Bir tane amcamız 60-65 yaşlarında dikkatimi çekti. Kur'an'ımızı okuduk, duamızı yaptık. Şöyle bir el işaretiyle beklemesini rica ettim ondan. Bekledi. Herhalde dedim misafirsiniz, buralardan değilsiniz. Evet hocam, bir aile ziyaretine geldik. Bir yakınımız rahatsız. Hem helalleşelim hem hastamızı ziyaret edelim dedik. Ziyaretimizi yaptık, yola çıkacağız, namazı kılıp çıkalım dedik. En yakın burayı gösterdiler. Şurada bir mescit var, kılabilirsiniz diye. Şimdi yola çıkacağız deyince nedir, ne yaparsınız? Emekli sınıf öğretmeniyim hocam dedi. Şuradanım vesaire. Derken biraz sohbet uzadı. Kendi girdi, konuşmayı da seven biriymiş. Hocam benim böyle namazda niyazda olduğuma bakma, benim geçmişim dedi çok renkli, çok karışık. Gençlik döneminde 60-70 öğrenci hareketlerinde bulunmuş. Ülkeye komünizm getirecektik diyor. O hareketin içindeydik hocam diyor. Bir Ramazan günüydü diyor. Üniversitede okuyorum. Bir Ramazan günü. Oruç yok, namaz yok. Oturuyoruz bir ortamda, yiyoruz, içiyoruz diyor. Orada bulunanlardan biri Allah'a çok özür diliyorum, haya ediyorum bunu aktarırken, Allah'a ve Resulüne hakaret eden ifadeler kullandı diyor. Tamam diyor, yani biz de komünistiz de o kadar değil diyor yani. Dayanamadım diyor. Sonuçta bu toprakların çocuğuyuz. En büyük değerimiz Rabbimiz, Peygamberimiz, onun öğrencileri, Kur'an'ımız. Ağzını topla dedim diyor. Ağzını topla. Toplamazsam ne olacak dedi diyor. Daha da ileri gitti diyor. O noktadan sonra ben kendimi kaybetmişim hocam diyor. Olanları tahmin edebiliyorsunuz. Eve bir geldim diyor. Kan ter içindeyim. Gömlek, perişan falan. Babam dedi oğlum ne oldu? Baba bir dakika. Bir temizleneyim sonra konuşacağız. İki temizlik yapmam gerekti diyor. Bir diyor girdim, üzerimi başımı temizledim. Sonra bir gusül aldım, bir tevbe ettim. O Ramazan hocam bir secdeye namaza başladım. Başlayış o başlayış hocam diyor. Allahu Ekber. Ona sordum, bunu analiz etmemiz gerekiyor. Bu duygu nasıl oluştu dedim. Yani o tepkiye, o reflekse seni iten neydi? Dediği şu, hocam babamda falan yok dedi.
Dedemin himmeti, hizmeti, gayreti. Biz tatillerde yazın köye gittiğimizde dedi, şehirden. Dedem beni kaldırırdı sabah. Hadi oğlum gel bir sabah namazına gidelim. Gündüz oynarken böyle gördüğünde hadi yavrum gel benimle namazı kıl sonra oynarsın. Elimden tutar namazlara götürürdü. Hocam Allah ve Resulüne hakaret edildiği o ortamda o havanın teneffüsünü hissettim. O 8-9 yaşındaki dedemle gittiğim caminin duygularını hissettim. O duygular beni harekete geçirdi. Başka bir şey yok hocam diyor. İşte tam Resulullah'ın dediği sözün ispatlanmış halidir. La yeşkâ bihim celisuhum. Yanlış yapabilir, hata edebilir ama şaki olamaz. Allah ve Resulüne dil uzattıramaz. Dolayısıyla bu ortamlar, bu çalışmalar nerede yapılırsa yapılsın, bu mekanla ilgili demiyoruz. Toplumun rahmet kanallarıdır, rahmet merkezleridir.